Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında beraberindeki heyetle birlikte Anıtkabir'i ziyaret etti. Bakan Bak, seksen bir ilden gelen temsilci gençler, milli sporcular ve beraberindeki heyetle on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı sebebiyle Anıtkabir'e ziyarette bulundu. Bakan Bak ve beraberindeki heyet Aslanlı Yoldan yürüyerek Atatürk'ün mozolesine geldi. Bak'ın mozoleye çelenk bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Bakan Bak, Anıtkabir özel defterini imzaladı.
İstiklal meşalesi bugün bu topraklarda birlik, huzur ve umut olarak yaşamaktadır. Kardeşliğini her geçen gün daha da pekiştirmiş, birliğini güçlendirmiş Türkiye Cumhuriyeti yarınlara da bu ruhla yürümektedir. Bugün geçmişine, geçmişin hatırasına sadakatle bağlı, yarının inşasında kilit rol oynayan gençlerimiz bilimde, sanatta, sporda, teknolojide ülkesini en ileriye taşıma azmindedir. Türkiye'nin gücü gençliğidir ve bu güç Türkiye Yüzyılı vizyonunun da taşıyıcısıdır. Emanetiniz emin ellerdedir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız vesilesiyle bir kez daha zat-ı halinizi, silah arkadaşlarınızı ve aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve hürmetle yad ediyoruz. Ruhunuz şad olsun.